Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Witcher 1 32. bölümüyle karşınızdayız. Şimdi Dedektif Raymond'la konuşmaya geldik. Ve Ramsmead'e suç atacak. Yani atıyor mu bilmiyorum artık, Dedektif Raymond'a mı güveneceğiz? Ama görevden ilerlemeye kararı aldım. Zaten başka seçeneğim yok gibi duruyor. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ramsmead için hazırım diyorum.
I'm ready for Ramsmead.
Good. He leads Salamandra's armed force. You have to kill him.
Won't be easy, but I'll try.
Dedektif Raymond'ın bana ihanet etmediğine inanmak istiyorum ya. İnşallah yani. Birazcık da hissiyatlarla Raymond'dan kötü bir hissiyat almadım şu ana kadar. Çünkü Salamanderler onu öldürmeye çalıştılar. Dolayısıyla kanıtlar da Kalkstein'i gösteriyor, Ramsmead'i gösteriyor. Niye Raymond ihanet etsin bana diye düşünmüyor değilim. Bakacak görecek.
Looks like I have to.
Ulan 20 oran devam vereceğiz bunlara.
All right, go in.
Alright, go in. Ramsmead gel abisi buraya.
Old whores have wings.
Nasıl öldüreceğim seni? Vallahi öldürüyorum. Allah affetsin. Oh shit. Oha oha oha. Kaç kişi geldiniz lan kardeş? Bunu beklemiyordum. Yuha. Ben de şey çakalım. Gelin bakayım. Öleceğim. Öldüm. Bir daha deneyeceğim. Bu kadar kalabalık geleceklerini beklemiyordum. İksiri basayım ondan sonra geleyim. Gireyim. Ramsmead. Kaç tane de adam var lan? Nasıl kalabalıklar?
Raymond bana ihanet edersen var ya kafanı kopartırım oğlum senin.
Yeah.
I'm ready. Won't be.
Mere deduction.
Ramsmead'i öldürmem gerekiyor. Ramsmead ölecek abi. O bir gerçek. O bir gerçek olarak kenarda yatıyor. Şimdi iksirlerime ihtiyaç var. Bir kırlangıç basacağım. Bir dayanım basacağım. Bir de kritik bassam yeterli olur zaten. Kurt bassam kritik vuruş şansını artırır. Kar fırtınası. Kar fırtınası çok önemli abi. Kar fırtınasından biraz daha yapacağım ilk fırsatta. Şöyle ki şurada bir save alayım da tekrar o kadar yolu gitmeyelim. Şundan bir tane içelim. Ardından şundan içelim.
I'm dying. I know it.
Ardından alkol zehirlenmesi etkisini nötralize eder. Alkol zehirlenmesi değil mi bu? Bir tane de kurt çakalım. Bir tane de şey yapalım.
Phew, I'll die.
Hadi ya. Bu içtiğim alkol zehirlenmesi değil miydi? Zehirlenmeydi ya. Fuck you man. Fuck you man. Fuck you. Çok çok pardon dostlar. Çok pardon. Çok pardon ya. Hadi hızlı yüklen abisi. Bir tane de kurt çakalım.
<laughs> Good one.
O zaman giriyorum içeri.
All right, go in.
Al sana 20 oran kardeş. O zaman canını okuyorum sevgili dostum. Ulan what the fuck, stun yedim. What the fuck, bir stun daha yedim. Oo. Bir tane kar fırtınası çakalım. Kar fırtınası şimdi işe yaradı anasını satayım.
Bak. White. Koltuk havası. Slow motion'a girdik.
I'll slay you like a dog. You bastard.
Saldırı fena oluyor bu arada. Çok çaplı bir katliam yaptık sanki. Vay anasını avradını, kaç dakika bu? 4 dakika. Neyi artırıyor? Kaçma ve soruşturma verimliliğini. Yani daha hızlı hareket ediyorum aslında. Tabii daha hızlı hareket edebildiğim için de millet bana daha yavaş geliyor. Evet, burada bir <laughs> katliam yaptık lan. Holy shit bitch. Baksana kafalar, kollar falanlar filanlar hesabı. Toplayabildiğini topla. Bacak, bacak, kol, kafa, her şeyi koparmışız abi. Di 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 di. Envanter dolu diyorsun yani. Shift el çelik balta. Hallettik mi alayını? No, bir dakika, rün taşı geldi lan. Bu ne? Sarı meteor. Wow. Wow, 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 wow. Well, well, well. Kehribar da geldi. La Ramsmith'i kesmekle doğru mu yaptım bilmiyorum ama yani kesmem gerekti.
Kesmem gerekli babuş. Yapacak bir şeyim yok yani. O kadar iksir basacağım mı bu arada? Sadece bir tane kar fırtınası basmam yetiyor. Kar fırtınasında ne kadar işlevsel bir iksir olduğunu görmüş olduk. Bir dahaki fightlarda kesinlikle bunu kullanacağım. Tamam, sanırım alacağımızı aldık. Dışarıdaki iki koruma gelmedi yalnız. Onlarla da şimdi bir fight başlatabilirim. İçeri gelmiş onlar, tamam. Yani öldürmekten ziyade resmen bir katliam yaptım. Grup saldırısı çok iyi ya. Etraf kalabalık olduğunda çatır çutur kesiyor. Testere gibi etrafı doğruya doğru ilerliyoruz. Bu arada bir rölyefe ineceğim aşağıya. Oradaki canavarları bir elden geçireyim.
Yes?
So I killed Ramsmeat.
Excellent. You broke the organization's spine.
I found no proof on him. He was completely clean.
We'll rip the proof from Kalkstein's dead hands. He's Azar Javed's chief aide. He may even be Javed himself.
I see you've planned everything.
Hayda.
I have. We need to lure him into a trap. The Swamp Tower interests him. We can use it as bait. So I'll wait for you there. Geralt, we're nearing our investigation's end. The solution is within reach.
How do we handle this?
We need to secure what's hidden in the tower. All the books and scrolls. Bait for our target.
Just one thing missing. I have yet to unlock the tower door.
That's where I come in. This stone is the key to the tower, or part of the key. You make sure you get Kalkstein interested, like we agreed.
Sen bana ihanet ediyorsun gibi ama beni kandırıyorsun gibi geliyor ama. Taler'in şüphesi ortadan kalktı. Bir dakika, ne yazıyordu orada? Vincent Meis. Vincent Meis'le konuşabilirim. Gidip konuşayım bakayım. Sen masum musun, kusura bakma hesabı bir şeyler diyeyim ona. Gitmişken Taler'le de konuşayım.
Ah, if I were a rich man.
Buradan değil ya. Ha, buradan da. Taler'in evi burası. Ramsmeat'i boş boşuna kestik valla. Neyse bir şey olmaz. Zaten çok da temiz bir adam değildi.
So
I'll find...
Bir şey satıyor mu? Harici bir şey. Kasa mı lan o? Kasa var ha. Kasayı soyabilsek ya. Taler'le konuşamadık abi. Allah Allah. Vincent'le konuşalım bakalım. Taler çünkü benim suçsuz olduğumu ispatla. Ona göre konuşuruz demişti.
See ya.
Hayda. Hayda. Hadi dans edelim. Hayda. Aşkım bu kim? Hadi dans edelim. Ne yapacaktım ben? Kafam karıştı biraz. Nereye gidecektim? Vivaldi değil ya. Şuradan mıydı? Zoltan'ım gel bakayım ya. Görmüşken seni bir konuşayım.
Yeah?
Care to drop in on Shani's party?
At our place?
Yeah. See you there.
Bring alcohol.
Got a minute?
What's eating you?
I warn you.
The meaning...
The evil that witchers fight stems from chaos, from actions aimed at disturbing order. For where evil spreads, order cannot be established. Instead of the light of wisdom, the glimmer of hope, and the glow of warmth, darkness ensues. And in darkness you find...
Nicely put, but as young Cero said to King Verdank on their first date.
The right of witchers to live and function in this world has fallen out of balance, because the struggle between good and evil now plays out on a different battlefield with different rules. Evil has ceased being chaotic, no longer a blind elemental power.
That's progress. With more of us living longer, we can slaughter one another in the thousands. Progress is like a herd of pigs. The herd brings many benefits.
Shit or no shit, witchers exist to slay monsters. How can I when the real monsters hide behind ideals, faith, or the law?
The biggest evil is moral relativity, which kills more than the Catriona plague and dragons come. Witchers will always be needed, no matter where that pig.
I'm not...
Let me tell you something, Witcher. Once we led a group of women and children through a war-torn land. They slowed us down. We had to feed them, protect them. And we had to hide in the woods to pee instead of passing by the road. In short, they were a burden. It was the right thing to do.
I understand.
Yes?
Güzel konuşmaydı lan.
Farewell.
Eyvallah Zoltan kardeşim. Çok bilge bir adamsın. Evet, geldim tekrar.
Peddler there sells great bread.
Şimdi akşam olmasını beklemeliyim.
Good food's hard to come by.
Zoltan'ı madem Shani'nin evine davet ettik. Shani'nin evine gidip şu partiyi bir yapalım bakalım. Sonrasında ise Kalkstein'i bulacağım. Kız gel buraya.
Oh, good.
Sana dünyaları veririm.
<laughs> You jest.
Ha, şaka mıydı? Sana ne vereceğim sandın zilli? Ahlaksız kadın, benim ahlakımı bozacaktın. Sana ne verebilirdim ki? Şehir muhafızı. Kuzey kapısı. Tanchue.
Ointments, herbs and spices.
Tanchue. Teyzem senin ne işin var burada?
That you, Morka? Come closer, I cannot see you.
I cannot see you. Burada yaşlı ses çıkarmaya çalışan bir genç seslendirmen görüyorum. Ha, bu eve girmiştim ben sanki, evet.
I don't know where this racism originates.
Tamam.
My friend Helda is a dwarf, and she's nothing like what's said of non-humans.
Bu kadında başka diyalog yok, hatırladım bunu.
Waste of words.
I don't know where this racism originates.
The Black Ones could not master us, and neither will the plague.
My friend Helda is a dwarf, and she's nothing like what's said of...
Milletin evine girip de bir şey hırsızlık yapmak çok iyi değil mi?
I spit on humans and their principles.
Ben tüküreyim insanlara diyor. Dayıcım niye öyle diyorsun ya? Double. Terk edilmiş ev.
Saat 8 olmuş, güzel. Bu ev terk edilmişse alıyorum ben burayı. Burayı restore edeceksin var ya, üf. 10 numara ev. Camı çok küçük. Ama 10 numara restore edersin vallahi. Bak şuradan şöyle ikinci katı çıkarsın. Şuraya bir çatı katı yaparsın. Burayı da aynı şekilde şuradan şöyle toplam 2 2 4 katlı apartman niyetine. Ver kirayı gitsin moruk. Demircinin evi. O zaman şöyle yapalım.
I'll pass.
How he charms. Give me some loving care.
Interesting.
O rölyef ne lan? Rölyef ne lo? Orada da bir şey koyacağız daha sonra herhalde. Frankenstein'in laboratuvarına ışınlan. Onu da hala yapmadık bak. Çıkıyor mu? What the fuck? O işgali hatırlamıyorum oğlum. Koş bakayım. Koş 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 koş.
Nasıl kilitli? Allah kahretmeye korktum lan. Ha, güllük yabani. Bir tane kedi içelim ya.
Diririra, diririra. What the fuck? Yeraltı haritasını niye göstermiyor lan? Allah belanı vermeye korktum şerefsiz. Bak nasıl geliyor arkamdan sessiz sessiz. Öyle girsin kafana. Var mı lan benim arkamdan öyle sessiz sessiz gelmek? Şart o. Koş geldik. Koş, yolumuz çok. Buradan geçebiliyor muyum reis? Şu an anahtarı olsun artık ya. Şu an anahtarı nasıl olmaz bende ya? Bu iki eşkıyanın yanına nasıl geçeceğim oğlum? Geçebiliyor olmam lazım. Duvar sanki zayıf gözüktü gözüme de. Kırılacakmış gibi oldu. Aha! Valla. Valla. Kırdım kemiğini. Bu eşkıyalar yalnız şey gözüküyor. Bir F5'e alıp.
Private property.
Private property diyor. Özel bölge diyor.
You've no business here.
What's beyond the grate?
Not your concern.
Evet.
Get lost.
Any reason why you're in the sewers?
We're rat catchers. Now bugger off. Private property.
Private property.
Later.
Private property. Where's the action?
Kapı kilitli mi?
Allah Allah. Burası da kilitli. Private property. Manyaksınız lan siz. Yazdım lan size aklıma kardeş. Bunları kessem mi ya acaba? Üzerlerinden anahtar çıkar mı? Bir F5 aldım nasıl olsa. Private property. Aa, saldıramıyorum.
Property!
Later.
Private property!
Ha, ben de alabileceğimi düşünmüştüm.
You've no business here.
Yakarım valla. Alayınızı yakarım. Ama bir işe yaramadım. Peki. Ne olacağını göreceğiz sonra sevgili dostlar. Umuyorum seyirci yüksek güzel bir video da olmuştur. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.